Anneciğim ne yaptın? Oyun mu oynuyorsun?
Oyun oynayalım.
Köpeğini niye vuruyorsun? <laughs> Bu nasıl oyun? Ha?
Tekiş, ay, bacağımda ağrı var.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Biz gelince oynarsın sen, tamam mı? Şimdi dışarı çıkmamız lazım. Hazırlanmışsın. Kolyeni, bilekliğini falan tak hadi anneciğim.
Tamam.
Şeyde, mutfağında.
Ay.
<laughs> Bir şey olmaz hadi.
Anne?
Ne oldu?
Yok.
Nasıl yok ya? Kızım aa, buraya koydum az önce. Az önce koydum. Kızım sabah koydum ben bunu.
Ben görmedim koyduğunu.
Anneciğim bir etrafı arayalım. Belki başka yere düşmüştür. Sen oralara bak. Tamam, ben de şuralara bakayım. Oyuncakların içinde mi? Yok. Buralarda hiç olacağını zannetmiyorum. Orada var mı?
Yok.
İyi bak anneciğim. Arabanda var mı?
Ama altına bakıyorum.
Yok.
Altında da yok.
Allah Allah. Anneciğim oralara falan iyi baktın mı? Emin misin? Aşağılara. Ha? Sandalyen çıkmış yine.
Kapının kenarlarına bakalım.
<laughs> Şuraya de bak.
Tamam.
Halının altında falan mı ki? Yok. Allah Allah.
Benim kendi halımı.
Kızım tamam, kolyesiz çık. Ya nasıl hayır anneciğim, yok bulamadım, ne yapayım?
Hayır. Hmm.
Tamam o zaman gel diğer şeyini, diğer kolyeni taksan ben şuraları toplayayım öyle, tamam mı tanem? Topla.
Anne kağıt buldum.
Ne oldu? Ne kağıdı? Ver bakayım. Nereden çıktı? Nereden aldın?
Buradan.
Oradan. Ne yazıyor? Bir şey yazıyor. Çıkmak için kolyeyi takması lazım. Ne? Nasıl ya? Kızım, <gasps> bu cadının işi.
Bence de cadı yazmamış.
E tamam ama kolyeyi hem saklıyor hem de takmamızı istiyor. Nasıl olacak o iş?
Ne saçma.
Bence de bir şey diyeceğim. Nerede peki bu kolye?
Ya.
Buralarda mı? Yok buralarda. Zümrüt, kolyeyi bulmamız lazım. Neredesin? Nerede? Ya kızım? Çantam, çantalara bakalım. Bak bakayım var mı? Allah. O bezin ne işi var orada? Kolye hariç her şey var burada. Bu? Ay bundadır, bundadır. Zümrüt buna bak. Şuna bak.
Aa.
Çabuk. Ver onu bana. Çabuk çabuk çabuk. Ne var içinde?
Yok.
Rujum falan var. Allah'ım hiçbir şey yok. Ne yapacağız? Hii. Ay Zümrüt, perdelere mi baksak ki acaba? Anneciğim nerede? Bak oralara iyice anneciğim ya. Ben umudum.
Anne buldum.
Hii, gerçekten buldun. Gel gel şöyle. Ne yapacaktık? Ne dediydi?
Takacağım.
Takma dediydi.
Evet.
Çıkmak için kolyeyi takması lazım. Bir şey diyeceğim, takma dur. Ya bize tuzak kurduysa Zümrüt?
Hayır.
Bilemiyoruz. Hayır takma. Takma.
Elime geçti Zümrüt. İşte onu istiyordu.
Ya ne yapacaksın sen Zümrüt'e?
Kötülük yapacağım.
Hayır sakın, ben buna izin veremem.
Aa, bunlar Zümrüt'ün mü? Ama artık bunlar benim.
Hayır hayır sakın elleme. Onlar Zümrüt'ün. Ne yapıyorsun sen cadı? Aa, oturdu bir de oraya. Bacak bacak üstüne atıyor bir de, bu ne?
Çakıl ya. Bütün oyuncakları benim, bütün üstü de benim.
Ya sen çok pis bir cadısın ya. Git bu evden, senin gitmen için ne yapabilirim?
Asıl sen git, ben Zümrüt'ün içindeyim. Uyuyacağım ben, git git git.
Demek öyle. Sen görürsün pis cadı. Ve uyudu. Şu kolyeyi alırsam Zümrüt geri gelir. Ay uyanacağım. Hayır alacağım. Alacağım. Alacağım.
Anne yardım bana ya.
Anneciğim. Anneciğim geldin. Gitti cadı sonunda. İyi misin?
İyiyim.
İyisin değil mi?
Evet.
Cadı senin içine girdi Zümrüt. Farkında değil misin?
Farkındayım.
Farkındasın.
Evet.
Demek her şeyi gördün sen de.
Evet.
Kızım iyi misin?
İyiyim.
Kolyeyi aldım artık gitti, rahatız anneciğim.
Tamam.
Korktun mu?
Evet.
Ay kıyamam sana. Ay tamam hadi gel içeri geçelim anneciğim ya. Geç.